Barbie aşkım ne oldu sana? Neden yerde yatıyorsun?
Aşkım bayılmışım galiba. Ne oldu anlamadım ben de. Sancılarım başladı. Doğum zamanım geldi galiba.
Ne? Doğuracak mısın? Şimdi mi? Hemen mi? Burada mı? Aman Allah'ım ne yapacağım ben ya? Yetişin komşular, karım doğum yapıyor.
Dur be zengin dur. Ne yapıyorsun? Ambulansı arayacaksın ambulansı. Çabuk ambulans ara da gelsin. Beni hastaneye kaldırsınlar.
Ha, doğru söylüyorsun aşkım ya. Dur arıyorum hemen. Doktor acil yetiş. Eşim Barbie doğum yapıyor. Çabuk olun çabuk.
Zengin Bey, biz ilk müdahaleyi yaptık Barbie Hanım'a. Şimdi hastaneye geçiyoruz. Siz de arabanıza atlayın gelin hemen.
Tamam doktor. Karıma iyi bakın, geliyorum hemen. Allah'ım inşallah karım kurtulur. Ona zarar gelmesin lütfen. Eşim Barbie sağ salim kurtulsun. Arkadaşlar yorumlara kalp bırakır mısınız lütfen? Barbie bir an önce iyileşsin. Bebeğim güzelce doğsun. Amin.
Zengin, kardeşim durumlar nasıl, ne yaptınız? Barbie iyi mi? Aldılar mı ameliyata?
Aldılar komiserim aldılar. Yarım saat oldu bekliyorum hala. Henüz bir haber yok.
Merak etme zengin. Daha yarım saat olmuş. Bir şey olmaz.
Bilmiyorum komiserim ya, çok korkuyorum. Barbie'ye bir şey olmasın lütfen.
Sakin ol zengin, biz de geçtik bu yollardan. Her şey düzelecek, merak etme.
Doktor ne oldu? Barbie iyi mi? Her şey yolunda mı?
İyi Zengin Bey, iyi. Gayet güzel bir bebeğimiz oldu. Tebrik ediyorum.
Oldu mu, oldu mu? Doğum oldu mu? Duydunuz mu komiserim? Doğmuş doğmuş.
Durun Zengin Bey, fazla ses çıkartmayın. Geçin içeri. Yeni doğum oldu, fazla yormayalım hastamızı.
Barbie aşkım uyandın mı? İyi misin?
İyiyim aşkım iyiyim. Sadece biraz yorgunum. Bebeğimi göremedim ama henüz. Nerede benim bebeğim?
Burada Barbie burada. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Aynı sen valla. Şıp demiş burnundan düşmüş.
Gerçekten mi komiserim? Bana mı benziyor? Dalga geçmiyorsunuz değil mi? Aşk olsun Barbie. Olur mu hiç öyle şey? İnan sen inan. Aynı sen bu çocuk ya. Sanki küçük Barbie doğmuş. Arkadaşlar bebeğim gerçekten bana benziyor mu? Yorumlarda yazar mısınız? Bana ne kadar benziyor acaba? Çok merak ediyorum.
Aşkım gerçekten bu bebek aynı sen ya. Ne kadar güzel bir bebeğimiz olmuş böyle. Ben bunu yerim ya. Şunun güzelliğine baksanıza.
İyi o zaman arkadaşlar. Biz sizi baş başa bırakalım ve siz bu anın keyfini çıkartın.
Tekrardan tebrik ediyoruz sizi arkadaşlar. Hep mutlu olun. Güzel günleriniz olsun. Çok teşekkür ederiz komiserim.
Geldiğiniz için de çok teşekkür ederiz komiserim. Yanımızda olduğunuzu bilmek çok güzel.
Her zaman arkadaşlar, her zaman. Hadi kaçtık biz.
Aşkım ya, şunun güzelliğine bakar mısın? Bu bebek bizim ailemize mutluluk getirecek.
Ay ben bunu yerim ya. Ne kadar güzel bir bebek doğurmuşum ben ya. Oy benim güzel kızım oy. Arkadaşlar bebeğimi siz de beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Hadi bay.
Gel bakalım benim güzel kızım. Seninle parkta güzelce oynayalım. Canım kızım benim, çok seviyorum seni çok. Ya da vazgeçtim kızım. Sen kendi başına burada güzelce oyna. Benim çok uykum geldi. Ben biraz gözlerimi dinlendireyim. Sonra beraber oynarız. Hadi bakalım. Uslu uslu dur burada, tamam mı? Şimdi şurada güzel bir uyku çekeyim. Çocuklardan herkesten uzak bir şekilde. Sonra da bakarım işlerime artık.
Aferin fakir, aferin. İşte böyle uyu burada tembel herif. Şimdi sana sorarım ben. Gel bakalım ufaklık sen benimle. Sen benim bu şehri ele geçirmem için bir araç olacaksın. Korkma, sana hiçbir zarar gelmeyecek. Ben de çocukları çok severim ama şimdilik farklı bir şey yapacağız.
Allah Allah. Fakir uyuya mı kalmış burada ya? Çocuk çok mu yordu acaba? Fakir aşkım hadi uyan. Hadi eve geçelim artık.
He? Miray aşkım ne oldu? Bir şey mi oldu? Neredeyiz biz?
Korkma korkma. Bir şey olmadı. Parkta uyuyakalmışsın. Çocuk nerede aşkım? Çocuğu göremedim.
Çocuk mu nerede? Orada oynuyordu aşkım, orada değil mi?
Saçmalama fakir. Çocuk falan yok ortada. Nerede çocuk? Çabuk söyle. Çocuğu mu kaybettin yoksa sen fakir?
Yok aşkım ya, ne kaybetmesi? Burada oynuyordu işte ne güzel. Gözlerimi dinlendiriyordum ben de. Nereye gitmiş olabilir ki?
Fakir, seni gebertirim bak. Çabuk bana çocuğumu bul. Çocuğumu nasıl kaybedersin ya? Sen nasıl sorumsuz bir babasın?
Ne oldu arkadaşlar? Ne bu gürültü? Bir problem mi var? Hayırdır?
Komiserim, bebeği kaybettik sanırım ya. Burada oynuyordu ve ben de gözlerimi dinlendiriyordum. Bir uyandım, çocuk kaybolmuş.
Fakir, senden de bu senin sorumsuz tavırlarından da bıktım artık. Çabuk bana çocuğumun yerini söyle, çabuk. Hiçbir şekilde mazeret istemiyorum. Çocuğumu getir bana, çabuk.
Miray dur, saçmalama. Sakın aptalca bir şey yapayım deme. Çabuk silahı bana geri ver.
Geri çekil Kerem komiser. Bu işin sonu kötü bitmesin. Bu fakir benim çocuğumun yerini söylemeden bu iş bitmeyecek.
Aşkım saçmalama, ben bir şey yapmadım. Neler oldu görmedim de zaten. Biraz gözlerimi dinlendiriyordum ve bir anda sen geldin işte. Sonra çocuk kaybolmuştu. Ben suçsuzum, inan bana.
Bir daha sormayacağım fakir. Nerede benim çocuğum, nerede? Çabuk bana çocuğumun yerini söyle. Çocuğuma bir şey mi yaptın yoksa?
Neden inanmıyorsun aşkım bana ya? O benim de bebeğim. Onun başına bir şey gelsin ister miyim ben hiç? Arkadaşlar siz gördünüz mü bebeğimize ne oldu? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Benim suçsuz olduğumu eşim Miray'a söyler misiniz? Siz görmüşsünüzdür mutlaka neler olduğunu. Yorumlara yazın lütfen. Bana inanmıyor.
Bekliyorum bakalım. Yazsınlar da görelim ne yazacaklar. Eğer senin bir şey yaptığını yazarlarsa Seni burada doğduğuna pişman ederim fakir. Ona göre.
Dur Miray dur. Arkadaşlar görmüşlerdir mutlaka. Onlar şimdi söyler zaten, merak etme.
Bekliyorum Kerem komiserim, bekliyorum. Herkes gördüğünü yorumlara yazsın. Ona göre ben de karar vereceğim.
Bana neden hiç güvenmiyorsun Miray? Ha neden? Sorumsuz olabilirim. Biraz dalgın olabilirim. Ama ben kızıma zarar verecek hiçbir şey yapmadım. Bana neden güvenmiyorsun?
Yaptığın onca saçmalıktan sonra sana güvenmemi bekleme fakir. Sürekli olarak senin arkanı toplamaktan ve yaptığın hataları düzeltmekten çok sıkıldım.
Demek öyle Miray'a. Demek ben sürekli sana yük oluyorum öyle mi? Öyleyse vur beni Miray. Vur beni. Korkmuyorum ben. Karım bile bana güvenmiyorsa vur beni. Artık bu şekilde güvenilmeyen birisi olarak yaşamak istemiyorum. Hadi vur beni Miray, vur beni.
Tamam Miray, sakin ol. Bak arkadaşlar yazmışlar. Herkes Herobrine'in kaçırdığını söylüyor. Onlara güvenebiliriz. Şimdi yavaşça silahı bana ver ve sakin ol.
Ne yapacağız şimdi komiserim? Herobrine bebeğimizi kaçırmış. Benim güzel bebeğim. Nasıl bulacağız onu komiserim? Ne olur bize yardım edin. Çocuğumuzu bulalım komiserim, ne olursunuz.
Bulacağız Miray, bulacağız. Siz hiç merak etmeyin. Hadi gelin atlayın arabaya. Aslı polisi de alalım. Beraber aramalara başlayalım. Aklıma birkaç yer geliyor. Oraları aramakla başlayabiliriz. Arkadaşlar sizler de sakın bir yere ayrılmayın. Yardımınıza ihtiyacımız olabilir. Burada bizimle kalın. Biliyorsunuz bazen üçlü sihirli gücü aktif etmemiz gerekebiliyor. Bizimle kalmaya devam edin. Hadi arkadaşlar gidelim çabuk.
Ah benim güzel bebeğim. Kim bilir o kötü herobrine sana neler yapacak. Çok korkuyorum bebeğimizin başına bir şey gelecek diye. Onu hemen bulalım komiserim, hemen.
Merak etme Miray. Şimdi onun kalesine gireceğiz. Muhtemelen orada olabilir. Eğer oradaysa onun canını okuruz. Sen hiç merak etme.
Onu bir elime geçirirsem onu doğduğuna pişman edeceğim. Benim bebeğimi çalmak neymiş göstereceğim ona.
İşte bakın arkadaşlar, bu kale Herobrine'in kalesi. Buraya bir bakalım ilk önce. Geçen sefer benim bebeğimi çaldığı zaman da buraya gelmişti. Belki burada olabilir.
Evet, buradan başlarız. Hadi gelin bizimle. Ama dikkatli olun. Siz bizi geriden takip edin.
Etrafta kimse gözükmüyor ama biz yine de dikkatli olalım. Bu Herobrine'in nereden ne zaman çıkacağı belli olmaz.
Burası neymiş böyle komiserim ya? İlk defa görüyorum böyle bir yer. Ben burayı müze falan zannediyordum. Demek burası Herobrine'in kalesiymiş öyle mi?
Evet fakir, evet. Maalesef yüzyıllar önce yapılan bir anlaşmaya göre Herobrine bizim şehrimizin dışında bu kalede sonsuza kadar kalmak için izin almış. Minecraft Akademisi şehrinin güzelliğine de dayanamadı ve ele geçirmek için sürekli çabalıyor işte pislik herif.
Vay hain vay. Peki benim bebeğimden ne istiyormuş bu alçak herif? Benim bebeğimin ne suçu var? O daha süt kuzusu yavrucuğum.
Maalesef Miraycığım, bizim zayıf noktalarımız olan çocuklarımızla bizi yıldırmaya çalışıyor. Ama bu videoyu izleyen ve bizi takip eden arkadaşlarımız bizim yanımızda olduğu sürece bu herobrine bize hiçbir şey yapamaz. Öyle değil mi arkadaşlar? Hadi beğenin videoyu da güçlü ekibimizin sayısını bilelim.
<laughs> Demek buraya kadar geldiniz öyle mi? Ne o fakir? Yüzünden düşen bin parça. Ne oldu? Yoksa güzel bebeğini mi kaybettin ha? <laughs>
Seni lanet olası herif. Çabuk bebeğimi geri ver çabuk. Ne istiyorsun küçük bebeğimizden ha? Derdin neyse bizimle hesaplaş. Çocuğumuzu değil korkak herif.
Sıkıyorsa buraya gel pislik herif. Uzaktan konuşmak kolay. Buraya gel de göstereyim sana dünya kaç bucakmış. Alçak adam.
Aa!
Alçak herif. Büyülerini bir kenara bırak da öyle gel. Büyülerine mi güveniyorsun?
O zaman size kendi bedenimden bir parça olan ateş ile geliyorum. Hadi bakalım ne yapacaksınız?
Kaçın arkadaşlar kaçın. Bu pis büyücü Herobrine hepimizi yakacak şimdi, kaçın.
İmdat! Öleceğiz burada, öleceğiz! Yardım edin! İmdat!
Koş Miray koş, yaklaşıyor. Koş çabuk koş.
İlk önce hanginizden başlayayım yakmaya söyleyin bakalım. Hanginizin canı daha tatlı? Senin canın daha tatlı gibi gözüküyor Kerem komiser. Senden başlayalım mı ha, ne dersin?
Bizi yok edemezsin Herobrine. Biz mutlaka bir yolunu buluruz ve buradan kurtuluruz. Ama ondan sonra sen başına gelecekleri tahmin bile edemezsin.
O zaman senden başlayalım Aslı komiser. Bakalım yanmaya ne kadar dayanıklısın. <laughs>
Biliyorsunuz 3 aydır işsizim. İşten kovulduğumdan beri geçim sıkıntımız çok arttı. Bacağımı sakatladığımdan dolayı da kimse bana artık iş vermiyor.
Evet fakir. Hem işten kovuldun hem sakat kaldın. Artık paramız kalmadı. Geçinemiyoruz.
Benim de kıyafetlerim iyice eskidi baksanıza. Okula giderken çok utanıyorum ya.
Benim de kıyafetlerim eskidi. Okulda herkes benimle dalga geçiyor. Elif çok güzel giyiniyor, süsleniyor. Ama ben çok pisim. Çok yoruldum artık fakir olmaktan.
Canım ailem, biliyorum çok zorlu zamanlar geçiriyoruz. Bu sakatlığımdan dolayı kimse bana iş vermiyor. Ben de artık dilenmeye karar verdim. Bu köyde başka türlü geçinemeyeceğiz anlaşılan.
Ne? Dilenmek mi? Saçmalama fakir. Dilenmek de nedir? Biz çalışırız bir şekilde geçiniriz. Dilenmek sana yakışmaz.
Kıyafet almamıza gerek yok baba. Elimizdekilerle idare ederiz. Dilenmek hiç iyi bir fikir değil.
Abim haklı baba. Bu sene de bu kıyafetlerle idare ederiz. Sen sakın böyle şeyler düşünme. Biz bakarız başımızın çaresine.
Allah rızası için fakire bir sadaka. Lütfen bana biraz para verin. Ailem çok aç. Onlara bakmam gerekiyor. Ekmek parası verin ne olur. Kimse bana para vermiyor ya. Çocuklarıma bir şeyler alamayacağım. Arkadaşlar videoyu hemen like atar mısınız? Siz like attıkça bana para verecekler. Videoya like atar mısınız hemen? Çok teşekkür ederim beyefendi. Gerçekten çok iyisiniz. Bu parayla bugün çocuklarıma ekmek alabileceğim. İşe yarıyor arkadaşlar, işe yarıyor. Hadi hemen like atın, daha çok para toplayalım. Yaşasın, yine para verdiler. Arkadaşlar şimdi bir şey daha deneyeceğiz. Herkes yorumlara bir şeyler yazsın. Bakalım yine para verecekler mi? Hadi çabuk çabuk yazın bakalım. Vay be arkadaşlar, siz videoya beğeni attıkça ve yorum attıkça para veriyorlar. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sizin sayenizde para kazanabildik bugün. Hadi şimdi bu parayla bir şeyler alıp eve gidelim. Çocuklarımın karnı doysun.
Uzun Zamandır böyle güzel yemek yememiştim. Çok güzel karnım doyuyor.
Aynen valla midem bayram ediyor. Çok teşekkür ederiz babacığım. Anneciğim senin de ellerine sağlık valla. İç organlarım şu anda bayram ediyor. <laughs> Pardon, bayram ettiler. Havai fişek patlattılar galiba. Osurdum biraz.
<laughs> Afiyet olsun Ardacığım. Babanız bugün güzel yemekler getirdi bize. Para kazanmış. Onun sayesinde aldık. Fakir, sahi hiç sormadım sana. Sen parayı nereden buldun aşkım? Çalışmıyorsun da.
Durun durun. Benim midem de bayram etti. Şimdi havai fişek geliyor bak. <laughs>
Vallahi baba ya çok komiksin ya. Abim de sana benzemiş aynı. Onun da midesinde havai fişekler patlatıyorlar. Sonra her yer yeşil yeşil kokuyor.
Hiç de bir kere kızım. Benim osuruğum bir kere pembe kokar. Yeşil değil.
Fakir aşkım, para diyorum. Nereden geldi bu para söylemedin.
Aman be Miray. Amma taktın sen de paraya ha. Geldi işte bir yerden. Birisine yardımcı oldum. Büyütecek bir şey yok aşkım ya.
Peki aşkım öyle olsun.
Allah rızası için fakire bir sadaka verin. Lütfen bana biraz para verin. Ailem çok aç. Onlara bakmam gerekiyor. Kıyafet almam lazım. Lütfen şu fakire bir sadaka verin.
He? Bu bizim fakir değil mi ya? Ne yapıyor orada öyle, dileniyor mu bu adam? Hay Allah.
Eyvah, Kerem komiser geliyor, yakalandım. İnşallah beni görmez. Rezil oldum yoksa vallahi ya. Eyvah, geri geliyor. Kesin yakalandım. Rezil olacağım ya, rezil olacağım.
Fakir kardeşim ne yapıyorsun burada, hayırdır?
Hiç komiserim. Camiden çıktım, bir arkadaşımı bekliyorum. O da çıkacak birazdan, bize geçeceğiz. Bu akşam güzel bir ziyafet çekeceğiz evde.
He, peki fakir kardeşim bu tabela ne burada? Ne yapıyorsun sen, söyle bakayım bana.
<laughs> Çok utanıyorum komiserim, çok utanıyorum.
Ağlama fakir ağlama. Söyle bakalım ne oldu? Neden dilenciliğe başladın sen?
Komiserim ya, çalıştığım yerde sakatlandıktan sonra beni işten çıkardılar. O günden beri de işsizim. Çocuklarıma bakamıyorum. Eşime hiç hediye alamadım.
Tamam kardeşim tamam, ağlama dur. Sen al şu parayı, evine git bir şeyler al. Böyle dilenmek de olmaz bu işler. Senin iş olayına da bakacağız bir çaresine. Merak etme kardeşim sen.
Çok teşekkür ederim komiserim. Sayenizde bugün çocuklarıma bir şeyler alabileceğim. Çok teşekkür ederim.
Vay be baba, yine çok güzel şeyler alıp gelmişsin valla. Kesene bereket. Şu yiyeceklere bakın ya. Midemiz bayram edecek.
Aynen ya. Bugün vallahi çok acıkmıştım. Akşama kadar ne yiyeceğim diye hayal ettim. Vallahi hayal ettiklerimin hepsi de masaya geldi. Keşke başka bir şeyler dileseymişim ya.
Babanız bugün sanırım yine birilerine yardım etmiş çocuklar ve para kazanmış.
Şey hayatım, evet şansım biraz yaver gitti biraz. Kazandım işte bir şeyler.
Her gün böyle şansın yaver giderse artık sıkıntı çekmemize gerek kalmaz. Yeni kıyafetler de alırız hem.
Evet kızım, evet. Evet alırız, her gün alırız bir şeyler.
Fakir aşkım, nereye gidiyorsun yine sabah sabah?
Şeye gidiyorum aşkım. Karakola gideceğim Kerem komiserin yanına. Bir iş varmış da ona bakıp geleceğim.
Tamam aşkım, hadi git bakalım. Kolay gelsin.
Evet Fakir Bey. Şimdi göreceğiz bakalım nereye gidiyorsun.
Allah rızası için sadaka. Lütfen bana biraz para verin. Çok açım. Çocuklarım çok aç. Akşam eve ekmek parası götürmem lazım. Ne olur bana biraz para verin. Çocuklarıma kıyafet almam lazım.
İnanmıyorum. Fakir dileniyor. Bize ekmek parası bulmak için dilenciliğe başlamış.
Lütfen fakire bir sadaka. Fakire bir sadaka verin lütfen. Çocuklarım çok aç. Onlara bir şeyler almam lazım lütfen.
Hani baba, bugün bir şey kazanmadın mı? Masada hiçbir şey yok.
Kazanamadım Ayça'cığım ya. Bugün hiç iş yapamadım. O yüzden bir şey alamadım. Çok üzgünüm.
Üzülme babacığım. Başka zaman kazanırsın. Önemli değil.
Evet babacığım ya. Sakın kendini suçlama. Dün zaten bayağı bir fazla yemiştik. Bugün yemesek de olur. Sen üzülme babacığım.
Çocuklar, sizinle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Ama bu konuştuğumuzdan babanızın kesinlikle haberi olmayacak. Anlaştık mı?
Tamam anne tamam, sen hiç merak etme. Kimseye bir şey söylemeyiz.
Babanız ne yazık ki para bulmak için dilenmeye başlamış çocuklar. Bugün onu caminin önünde dilenirken gördüm. Çok üzüldüm.
Ne? Babam dileniyor mu anne? Bu gerçekten çok üzücü.
Canım babam bize bakabilmek için dilenciliğe başlamış demek. Hemen bir çare bulmamız gerekiyor. Babamın dilendiğini bilmek çok üzücü. Onun dilenmesini engellememiz gerekiyor.
Babanız çok gururlu ve bir o kadar da inatçıdır çocuklar. O yüzden yarın hepimiz gidip onun gibi dileneceğiz. Babanız da bunu görünce inadından vazgeçecek ve bir daha dilenmeyecek.
Fakire bir sadaka. Allah rızası için fakire bir sadaka.
Gelin çocuklar gelin. Bakın babanız orada. Hemen gidip yanına geçip oturacağız. Biz de dilenmeye başlayacağız.
Tamam anne tamam. Hadi gidelim çabuk. Miray, aşkım, çocuklar siz nereden çıktınız?
Allah rızası için bir sadaka. Bu fakir aileye bir sadaka verin.
Çok fakiriz amcalar. Bize para verin, geçinemiyoruz. Lütfen bize para verin.
Fakir aileye bir sadaka. Okul harçlığımız lazım. Lütfen bize sadaka verin. Para verin bize lütfen.
Aşkım ne yapıyorsunuz çocuklar? Durun durun, yapmayın ne olur.
Yapmamamızı istiyorsan sen de yapmayacaksın fakir. Biz senden bir şey istemiyoruz. Dilenmeni hiç istemiyoruz. Ya sen de bırakırsın ya da hep beraber ailecek dileniriz. Ona göre hadi seçimini yap bakalım.
Fakir aileye bir sadaka verin lütfen. Yiyecek alacağız, lütfen bize para verin.
Babamız çalışamıyor. Bize para verin amcalar. Lütfen bize para verin.
Tamam tamam susun çocuklar, hadi. Hadi kalkın gidelim tamam.
Bırakacak mısın fakir? Onu söyle. Bundan sonra dilenmek yok. Anlaştık mı?
Tamam aşkım tamam ya, bir daha dilenmeyeceğim hadi. Hadi siz de kalkın gidelim.
Biz sana söyledik ama baba. Bize para bulmak için dilenmeni istemiyoruz. Parasız olabiliriz. Paramız olmayabilir ama senin dilenmen bundan çok daha kötü.
Evet babacığım, sen bizim biricik babamızsın. Belki açıyoruz, belki kıyafetlerimiz pis olur, belki yeni eşyalar alamayız ama babamızın dilenmesine kesinlikle göz yumamayız.
Ben de sevdiğim adamın buralarda dilenmesini istemiyorum. Sen bizim başımızda dur. Bize göz kulak ol. Gerisi hiç önemli değil. Para pul hepsi gelip geçer aşkım. Önemli olan bizim hep beraber bir arada olmamız. Bunu sakın unutma.
Canım ailem benim. Sizinle gurur duyuyorum. İyi ki sizin gibi bir aileye sahibim. Çok mutluyum, çok.